Başta ne yapıyoruz?
Evet, e, duvarları bitirdik. Sıvaya geçtik. Arka taraftan buraya, ön tarafa doğru bak geldik. Şimdi merdivenin altında kalan yeri sıvamaya geldi sıra. Ama e, kapalı olduğu için zor oluyor. Biz normalde buraya ahşap direklerle merdivenlere ayak yapmayı düşünüyorduk. Bunları idareten geçici olarak koymuştuk. Bu gaz beton mu, briket mi deniyor bunlar bilmiyorum. Ama şimdi bu, bu, e, işin gidişatına bakınca ahşapla onunla ayrı uğraşmak bize bayağı bir zaman kaybettirebilir. Ne zaman olacağı da belli değil. Şu an bunları,
Şu an zaten Ekim'deyiz, değil mi?
evet, bunları düzeltelim dedik. Böyle yamuk yumuk koymuştuk biraz. Gayet de sağlam ama üzerine çıkıldığında. Bunları söküp daha sonra altını sıvayıp, iç taraftan bahsediyorum. Daha sonra bunları daha düzgün yerleştirip bunu da üstünü bir sıva geçip yaparsak güzel görüneceğini düşündük. Sonra ne zaman şartlar uygun olursa bunu o zaman istersek ahşap direklerle ayak yapabiliriz diye düşündük.
Evet, bu seneye yetişmeyecek. Bir de bunlar zaten nereden geldi?
Bunlar burada vardı yine <laughs> dönüşüm, geri dönüşüm, boş boş duran hiçbir işe yaramayan şeylerdi.
<laughs> Aynen.
Bunları kullanmış olacağız yeni ahşap tüketmektense, sipariş vermektense. İstersen böyle altı da çek.
Tamam.
Yani ben burayı küçük bir kiler depo gibi düşünmüştüm. Ee, şimdi sökmeye başladık. Henüz şeyin altı boş kaldı. Burayı sıvayacağız. Bakalım sonra yerleştirince zaten yine çekeriz herhalde, değil mi?
Evet.
Briketleri tekrar bugün bir bozup bozmuş bozuk halinde göstermiştik sadece ahşap merdiven olarak. Bu şimdi e, arkadaşımız Çağ, Çağdaş'la beraber, onun yardımıyla sağ olsun. Çok sağ olsun. Böyle bir ördük. Fena görünmüyor, nizami. Şimdi şöyle bir merdivenin altında da böyle bir boşluğumuz olacak. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Hadi bir girelim içine. Evet, böyle yukarıdan hop şöyle giden bir boşluk. Burayı böyle bir belki ardiye depo gibi kullanabiliriz. Şimdi buranın sıvası var. Sıvayı Duygu ile Esra yapacak. Biz Çağdaş'ta sıvanın devamını hazırlayacağız. Işık biraz kötü gibi ama olsun.
Ne oldu, ben de sıvamaktan vaz mı geçtim?
Evet. Bu halini de gösterelim. Sonra sıvadan sonraki halini de bir daha çekelim istedik.
Su atacağım mesajcık.
Atalım. Yanlış bir şort seçimi mi sence?
Evet. Renkler.
<laughs>
Hiçbir şey yok. Çok kötü.